Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Büyük bir sevinci sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim, onu paylaşacağım. Ondan sonra kahve falınıza da bakacağım. O da burada, bakın dostlarım benim. Arkadaşlar e, plaketim geldi. Onu söyleyeyim size. yüz otuz beş biniz. Bayağıdır bekliyorum. E, yüz bin plaketim geldi. Hem de bugün geldi. Çok mutluyum sayenizde. Hak ettiğim o yüzden geldi. Ve şunu söyleyeyim, hep sizin sayenizde arkadaşlar. Net diyorum yani, siz olmasanız e, nasıl gelecekti? Sizin de burada emeğiniz var. Onu belirteyim yani. Size es geçmemek lazım. Sizin de emeğiniz var. Bunu belirtiyorum, söylüyorum, söylemek lazım. Bakın, hak ettim ve geldi arkadaşlar. Zaten çok iyi gidiyoruz. Onu söyleyeyim size. Evet. Göstereceğim şimdi size. Kahve falında yazıyor arkadaşlar. Ee, gerçekten çok mutluyum. Hep sizin sayenizde oldu çünkü. Size çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum arkadaşlar. YouTube'a teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Kahve falında yazıyor. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ve hak ettim ve geldi. Bunu da herkes görmüş oldu. Ne kadar arkadaşlar iyi olduğumu. Abonelerim ve izlenmelerim çok iyi gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim, izlenmelerim hep iyi gidiyordu. Hiçbir zaman düşmedi. Ve buradan ne kadar iyi olduğumu zaten herkes de görüyor. İzlenmelerim o kadar çok iyi ki benim ne kadar çok iyi olduğumu zaten gösteriyorsunuz. Bakın, bu da plaketim. YouTube'a teşekkür ediyorum. Size de izlenmelerim çok iyi gidiyor. Teşekkür ediyorum. Ve kendime de arkadaşlar gurur duyuyorum. Onu söyleyeyim size. Buralara kadar geldim ve emeklerimin karşılığını aldım. Önemli olan hak ettiğimi almak, emeklerimin karşılığını almak ve bunu da aldım. Ve burada da herkes de görmüş oldu. Görüyor musunuz? Evet, şöyle göstereyim. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın. Evet, bunu da göstereyim de şu yandan da göstereyim. Evet arkadaşlar, bunu da göstereyim dedim size. Sayenizde hepsi. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum dostlarım benim. Şimdi kahve falınıza bakacağım. Ödülümü de aldım. E, mutlu bir şekilde de kahve falınıza bakacağım. Bakalım neler çıkacak. Buradan ne kadar başarılı olduğumu herkes de gördü dostlarım benim. Hak ettim ve hak ettiğimin karşılığını aldım. Emeklerimin karşılığını aldım ve izlenmelerim çok çok iyi gidiyor. Sizden çok memnunum dostlarım benim. Siz beni mutlu ettikçe ben de sizi mutlu etmeye çalışıyorum. Gerçekten bunu herkes görüyor. Ne kadar çok izlendiğim arkadaşlar. Önemli olan tabii ki e, abone önemli değil. Önemli olan izlenme sayısı ve izlenmelerim de çok iyi gittiği için buradan e, çok iyi olduğumu zaten size de söylemek istedim. Sizin sayenizde, hem sizin sayenizde hem kendi sayemde dostlarım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, siz Dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yorumunuzu diliyorum ve açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Direkt arkadaşlar kurdele çıktı. Yani kurdeleyi almışsınız. Hedefinize, hayalinize doğru koşuyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ve burada nişan söz var sekiz ay içerisinde. Bekar bayan ve bekar erkeklere sesleniyorum. Nişan ve söz çıkmış. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Arkadaşlar iki gün sonra ya da iki ya da üç gün sonra diyeyim. Karşı cinsten size bir mesaj var. Bu mesaj sizi bayağı böyle bir mutlu edecek. Derinden sevindirecek bir mesaj olacak. Hem de bayağı sevindirecek. Öyle böyle değil yani, onu söyleyeyim size. Sırtınızda dört kişi var. Bunlar yük. Siz bu dört tane kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız. Bir değil, iki değil bir şey dememişsiniz ama artık çıkarıyorsunuz arkadaşlar bu yükü. Üzerinizden, tamamen sırtınızdan çıkarıyorsunuz. Mayıs ayından sonra bakın Mart ayındayız. Mayıs ayından sonra arkadaşlar öyle söyleyeyim size. Elinize bir toplu bir para geçebilir. Bu beklediğiniz bir para var mı? Ya da beklemediğiniz bir para. Elinize geçebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. üç hafta sonra şöyle söyleyeyim, bir iş görüşmeniz var. Şu an iş arayanlara sesleniyorum. üç hafta sonra bir iş görüşmesi çıkmış. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Bakın burada çıkmış. Kara kedi var aranıza girmeye çalışan. Bunların biri bayan, biri erkek. Aranıza girmeye çalışıyor bu bayanlar ve erkek. Bayanla erkek ikisi bir olmuş. Aman aman bunlara dikkat edin. Burada bir ev değişikliği var arkadaşlar. Bu yılın sonuna doğru bir ev değişikliği var. Ve iki tane anahtar sahibi oluyorsunuz. Biri maddi, biri manevi. Onu söyleyeyim size dostlarım. Evli çiftlere sesleniyorum. Hayatınızla ilgili çok önemli bir karar alacaksınız. Yani eşinizle beraber çok mutlu, çok özel bir karar alacaksınız güzel dostlarım. İki tane adak var evin içinde. Bu adak bu yıl içerisinde gerçekleşmesi lazım. Yoksa bu engeller daha da bir büyüyecek arkadaşlar.
Önemli bir telefon haberi alıyorsunuz. Bu önemli telefon haberi sizi çok mutlu edecek. Yani bayağı böyle bir e, derinden etkileyecek çok önemli bir telefon haberi yani. Onu söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, sıkıntılı bir süreçtesiniz arkadaşlar. E, bu sıkıntılı süreç biraz daha zamanı var ama geçecek. Merak etmeyin, bu sıkıntılı süreç hem de bayağı böyle bir geçecek. Öyle böyle değil güzel dostlarım, öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, siz umudunuzu çok yitiriyorsunuz. Yani umudunuzu, ümidinizi o kadar çok, o kadar çok yitiriyorsunuz ki <clears throat> bu kadar çok umudunuzu, ümidinizi yitirmeyin derim dostlarım. Onu söyleyeyim size. Her zaman pozitif düşünün, pozitifler sizi bulsun. Yakınlarınızdan bir bebek haberi alabilirsiniz. Allah doğru zamanda, doğru şekilde, sağlıklı bir şekilde verir. İsteyen herkese verir inşallah. Aile içinde huzursuzluk var. Ama bu huzursuzluk gidecek. Merak etmeyin. Biraz daha sabredin. Herkes taşın altına elini koyacak. Aile içindeki o huzursuzluk gidecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Rahatlayacaksınız. Hayatınızdan bir sene önce birini çıkarttınız mı? Bu kişi geri geliyor. Yani hayatınızdan kimi çıkarttıysanız o kişi geri geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. elli yaşın üzerinde bir adam var, size çok dua ediyor. Babanız, dedeniz, kayınpederiniz olur. Abiniz olur, size çok dua ediyor. Yani duacınız çok var. Sizin üzerinize gelen biri var arkadaşlar. Yani bu kişi sizin üzerinize çok geliyor. Bu bir değil, iki değil, artık o kadar çok bunaltmış ki sizi. Siz de bu kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız. Bu bir değil, iki değil çünkü. Burada arkadaşlar büyük bir ağaç var. Oradan meyvesini yiyeceksiniz. Yani yavaş yavaş adım adım ağaçtan meyvelerinizi yiyorsunuz dostlarım. Ufak tefek kadınsal rahatsızlıklar olan bir bayan var. Aman aman sakın ha sakın ihmal etmesin. Yeni biriyle tanışacaksınız. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Yeni biriyle tanışıyorsunuz. Bu yeni biri size bayağı böyle bu uğur getirecek. Yani şans, bereket getirecek. Öyle söyleyeyim size güzel dostlarım. Birini kırmışsınız, e, özür dileyeceksiniz gidip. Tamam evet kırdım. Özür dilemesini de bilirim. Ve özür de dileyeceksiniz güzel dostlarım. elli sekiz yaşında burada bir kadın var. Bu kadın arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, büyük bir destek olacak ekonomik anlamda. elli sekiz yaşındaki kadın, onu söyleyeyim size. Ve sizin üzerinizde çok fazla göz var. Çok göze geliyorsunuz, çok nazara geliyorsunuz. Nas felak duaları okuyun. Böyle evinizi sirkeli sularla da silip böyle kendinizi rahatlatabilirsiniz. O kötü enerji gidiyor böyle sirkeli suyla yaptığınız zaman.
Burada uçak yolculuğunuz var, otobüs yolculuğunuz var arkadaşlar. Ve sizin bazı şeylere kulak misafiri olacaksınız. Yani bayağı böyle bir şok olacağınız, bayağı böyle bir şaşıracağınız bir şeyler duyacaksınız. Yani onu söyleyeyim size güzel dostlarım. Saçlarını tepeden bağlayan, topuz yapan kumral sarışın tarzı bir bayan var. Hatta bu e, renkli gözlü bir bayan. Bu bayan arkadaşlar sizi çok kıskanıyor. Yani onu söyleyeyim, bu tarif ettiğim profilde bir bayan varsa siz e, bu bayana çok dikkat edin. Sizi çok kıskanıyor. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, dilekleriniz su gibi akıyor. Umarım ömrünüze su gibi akar, su gibi gerçekleşir. E, sizi izleyen, sizi takip eden bir karşı cins var. Bu kişi size aşık, sizi çok seviyor, çok değer veriyor. Bir atılım yapacak yani. Bu kişi size doğru gelecek, onu söyleyeyim size. Büyük bir göz var üzerinizde. Orta yaşlı bir kadının sizin üzerinizde büyük bir gözü var, onu diyeyim. Bakın bu da tabağınızın içi güzel dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak. Elinde çiçeğini almış gelen bir adam var burada bayanlar. Yani eline çiçeğini almış böyle sizin yanınıza koşarak geliyor. Yani büyük bir teklif var, evlenme teklifi. Yani onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Burada dört tane büyük balık var. Yani siz dört tane çok özel, güzel, büyük bir balık yakalıyorsunuz arkadaşlar. Dört tane, onu diyeyim size. Uzun bir yola evet diyorsunuz. Yani bayağıdır dememişsiniz. Şimdi bir şans vereceksiniz. Yani uzun bir yola evet diyorsunuz. Onu söyleyeyim size. yirmi bir yirmi iki yaşlarında burada bir bayan var. Size büyük bir sürpriz yapacak. Yani sizi bayağı böyle bir derinden mutlu edecek bir sürpriz olacak yani onu söyleyeyim size. on ya da on beş gün sonra arkadaşlar bir iş görüşmeniz var, onu söyleyeyim. on ya da on beş gün sonra bir iş görüşmesi çıkmış bakın burada. İyi değerlendirin derim. A, S, M harfi. Bu kişi sizden bir şey gizliyor, bu bir bayan. Ve bunun ne gizlediğini, ne yapmaya çalıştığını bunu öğreneceksiniz. Ve öğrendikten sonra da hesabını da soracaksınız güzel dostlarım, öyle diyeyim size. Dostlarım sizin e, boğazınıza kadar düğümlenen laflar, sözler var. Yani sizin üzerinize gelen kişiler. Bu bir dil iki dil o kadar çok birikmiş ki haykırıyorsunuz. Haykırıyorsunuz artık, bağırıp çağırıyorsunuz. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Biriyle alıp veremediğiniz var. Sürekli tartışıyorsunuz. Sürekli kavga ediyorsunuz. Bu bir dil iki dil tartış kavga bir uzlaşma yolu var. Ama uzlaşacaksınız.
Üzerinizde arkadaşlar sanki böyle nasıl diyeyim kara bulutlar var. Ve bunlar gitgide arkadaşlar birisi büyü yapmaya çalışacak ama başaramayacak. En yakınınızdan. Yani büyü yapmaya çalışıyor ve başaramıyor. En yakınınıza, sağınıza, solunuza, önünüze, arkanıza iyi bakın. Kim olduğunu zaten bulacaksınız. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Geçmişte bir hata yapmışsınız. Onun ceremesini ben hala çekiyorum diyorsunuz. Ve çekmeye devam da ediyorsunuz. Ama artık bu saatten sonra çekmeyeceksiniz. Yani onun ceremesini çekmiyorsunuz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Aklınızdaki kişi, şöyle söyleyeyim, ee, sizinle tekrardan konuşmak istiyor. Tekrardan barışmak istiyor. Ve barışacak, arayacak. Şu an kendini toparlama aşamasında. Toparladıktan sonra gelecek ama onu söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, üç tane soru işareti var kafanızda. Şu an hayatınızdaki kişiyle alakalı. üç tane soru işareti kafanızdan gidecek. Hem de temelle gidecek arkadaşlar. Bu üç tane soru işaretinin cevabını aldıktan sonra kafanız rahatlıyor, berraklaşıyor, öyle diyeyim size. Davayı kazanıyorsunuz, mahkemeyi kazanıyorsunuz. Ne davanız varsa kimle, kimlerle ya da neyle ilgili. Siz o davayı kazanıyorsunuz dostlarım. Burada kocaman bir yılan var, yılan kafası. Siz bunun başını yiyeceksiniz. Başını keseceksiniz. O yılan düşmanınızdan kurtulacaksınız dostlarım. Siz çok güçlüsünüz, azimlisiniz. Bunların karşılığını alıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Elinizde kağıt kalem var. Bir yere imza atıyorsunuz. Ne sebepten, niçin, nedir bilmiyorum ama oraya imza attıktan sonra önünüz açılıyor. Baya böyle bir rahatlayıp baya böyle bir de hafifleyeceksiniz güzel dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, e, genel kahve falı yorumumuzu yaptım. E, Sizinle mutluluğumu da paylaştım. Sizi çok seviyorum. Sayenizde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.